altı zincir çektim. Üçüncü zincirime şu şekil pimpirimi yaptım. Başını iki sefer doluyorum ve iki, iki, iki çekiyorum. üç tane trabzanımızı yapıyoruz böyle. bir, iki, üç sefer doladım. Aynı yere batıyorum. Şuraya alalım daha net görün diye. Önce ikisini, sonra ikisini çektim. Üçünü bıraktım. İki sefer daha doladım. Sonra karşıya. iki, iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Üçüncü zincirime sık iğne yapıp